Bir Berkcan Güven one set yapar mıyız? Yaptık hadi. Yaptık. Evet Yaptık. evet geldi. Lynch Lord, Northside, Sinop, Gangway. Geldi geldi. Babanız geldi. Bu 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 ne bakın. Bu ne ne bakın yeni bölümüne. Hepiniz hoş geldiniz. Kırılgan bir şair ruhlu bir insan. Keşke Allah onu kuş yapsaymış. Ülkemi düzide Deter canım, borondan hiç yedik. Boron duyarı. Boron duyarı. <laughs> Vay be. Arkada bir badminton maçı dönüyor. Ya <laughs> hani rüyada iyiydik. Ne oldu bir anda? Alo! Efendim Nora. İsmail! Ne oldu lan? Oturuyorsunuz arkadaşınızla eyvallah. Yok arkada bir tane boron yok. Hep acı. Domestos. <gülüyor> <gülüyor> çok iyisin. Biz bu insanların maskelerini düşürdük. Pat pat pat! Benim oluştuğum yaralandır. Senin <laughs> sıyarlığın Anadan. Çengelköy gururumuzdur. Kıyarlar babamızdır. O zamanlar komikti belki de. Şu an komik. Olabilir. <laughs> aynen kanka aynen. Kesin öyle bir <laughs> adam Nasıldır çantasından vodka çıktı. Hiç başlam olmaz. Vodka senin hayatında nerede? Hayatım benim. Berkcan güvenme kırgı çiçekleri. Put everything amına koyayım. İşte tüm suçlar üstüme mi kaldı amına koyayım? Ne bu ya? Ne bu amına koyayım? Ne bu? gülerken içime alıyorum. Bir fikrini de paylaşma Berkcan Güven. Berkcan Güven yataktan En iyisi bu bence. Ya benim en sevdiğim Berkcan Güven repliği bir fikrini de paylaşma Berkcan Güven. Gülerken içime alıyorum. Bir fikrini de paylaşma Berkcan Güven. Berkcan Güven yatakta Kendine sesleniyor ya orada o benim çok hoşuma gidiyor. Yatakta nasıl? Ne bu libido ya? Derdini kim senin ya. Morapeyle, saçıyla bağlantılı sokak kanım çekildi bak Perihan teyze besme bunun <laughs> Baran seni çok seviyorum Peki Japon rolüne nasıl giriyorsun? Daha kısık bakıyorum bir şey ama <laughs> Yeter be! Ne aptalmışım ya! Ben şu an küçük bir bilik akısım yeni bir yedim kriç En iyi youtuber benim lan! Kolpadasınız oğlum hepiniz kolpadasınız <laughs> Lich tayfa! İleri! Hazır <laughs> ol! Nasılsın Lich'i? Sağ <laughs> ol! Lich! Et! Ulan amına kodum senin Maria videolarında Kaptanınız Berkcan konuşuyor. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü çok yakışıklıyım. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil birden fazla kızlarla. Takılırım çengel. Kaka be.